Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balıklar için buraya bir yer kazacağım ve buraya büyük bir havuz yapacağım balıklar için. Buraya ben tarla yaptım sizin için. Hemen şöyle kırmaya başlayalım. İki katlı olsun arkadaşlar, sığsınlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdi böyle bir nasıl şey Arkadaşlar, fazla da yakın olmasın. Ya bazen böyle oluyor da. Çok yakın oldu bence arkadaşlar. Ha, şunların bazılarını şey yapalım. Şöyle bunu koyalım, bunu koyalım. Ya arkadaşlar, bazen donuyor ve böyle fayda geliyor. Hemen arkadaşlar, buradan böyle bir kat daha yapalım arkadaşlar. Ben şey olacak. Bir kat daha yaptığımızda balık, tropik balığı size göstermek istiyorum. Bir sürü alacağız. Bayağı nereye kadar geliyor? Şuradan şuraya kadar. Şimdi bunların bir altını kazacağız. Hepsi şey oluyor arkadaşlar. Hemen kazalım. Bayağı bir toprağımız oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hemen buranın ilk önce şeyini kazalım. Ay arkadaşlar, bayağı bir büyük oldu galiba. Ben çok büyük yapacağım. Sığsınlar arkadaşlar. Onların da bir canı var. Onların da bir canı var arkadaşlar. Sığsınlar. Hemen arkadaşlar. Tarladan video çekecektim ama vazgeçtim. Çok zorlu oldu tarla. Çok zor yaptım. Kolumdan güneş gitti ya. Kolum öyle bir yanmış ki. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Minecraft'ı sevenleri şöyle bir alalım. Minecraft sevenler like atsın. Roblox'u sevenler de abone olsun. Minecraft'ı sevenler like atsın. Yoksa Roblox'u daha çok sevenler abone olsun. Minecraft Roblox abone, tamam mı arkadaşlar? Hadi bize bir güç olsun. Bütün videolar çalışıyor. Bu şeyin part 2 aslında. Videoyu artık yani part falan olmuyor, anladınız mı? Hemen arkadaşlar, hemen gündüz yapalım. Oyunumuzun ismi Minecraft değil. Mi Catch. Mi Catch Raft arkadaşlar. Çok güzel. Bu villayı ben yaptım arkadaşlar. Eylül yalan söyledi. Bu villayı ben yaptım. Hemen arkadaşlar şuralarını da gezelim. Neden? Çünkü topraklar var. Gitti. Gitti. Be. Ve bunu getirdik arkadaşlar. Hemen buralarda gezelim. Bayağı bir blok oluyor. Buradan buraya kadar. Galiba arkadaşlar hiç kalmadı. Şimdi buralarını da kazmaya başlayalım. 1, 2, 3. O elim böyle bir olmuş ki. İşte geldi. Geldi ya.
Hemen arkadaşlar. Çok az kaldı. Bitsin artık. Elim yoruldu. Ve bitirdik. Ben bunu bir yaratıcı yapalım kendimize. Ve yaratıcı olduk arkadaşlar. Hepsini şöyle. Aa, hepsini şey yaptık. Küreğimiz de çok az kalmış. Hemen kıralım kıralım. Kır. Tekte hepsini şey yapalım. Arkadaşlar ben yaratıcı olmayacağım. Bittiğinde yaratıcı olalım. Böyle ses çıkmaya çok alışmışım ha. Ay. Boğazım da şişiyor. Aa. Bitti. Heh, arkadaşlar yaşayabildim. Ya yine be ya. Heh. Gördüğünüz üzere bitti arkadaşlar. Hemen bir yaratıcı olalım gördüğünüz gibi. Kocaman bir alanımız oldu gerçekten. Ya arkadaşlar. Hazır mısın? 1 2 3.
Arkadaşlar içinde balıklar yüzüyor. Bak. <laughs> Hepsi çıktı. Arkadaşlar buralara da gelsin ya. Yüzün. Canım. Canlarım benim, yüzün. Serinleyin. Şuralarda yap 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 yap. Arkadaşlar eğleniyorlar, gördünüz mü? Güller açar bir yanda. İşte seninle bir bir böldü. Hayır, buradan gidiyorlar. Gidemezsiniz. Ya arkadaşlar bok gibi oldu. Ya yine mi bu ses oldu? Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Balıklara bakın. Hepsi buraya toplanmış. Ya arkadaşlar galiba çok kötü oldu. Ama idare eder. Ya yeter.
Burası böyle kaldı. Bunun içindeki her hepsini öldürmem gerekiyor. Arkadaşlar bitti. Hemen burayı şey yapayım. Arkadaşlar güzel bir hale getirebildim. Bakın. Güzel bir hale getirebildim arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Bu video sizden bay bay. Görüşürüz.